Lan bana saldırıyorlar.
Ne?
Öleceğiz lan.
Oğlum taş bul, taş bul lan. Lan. Koş hızlı vur. Gel gel yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Koş. Burada inekler.
Neredesin?
Koşuyorum. Lan.
Ben taşa doğru koşuyorum şu anda. Taşı işaretledi bana.
Aa oğlum.
Lan öldük.
Oğlum. Ananı avradı. Bana da taş işaretledi de dur.
Aldım taşı. Gel lan buraya.
Gel, gel yanıma gel.
Gel lan buraya.
Bunlara vurman lazım. Bunlara vurman lazım.
Sen misin bana saldıran?
Ananı avradını.
Sen misin lan bana saldıran? Gel lan ben bunu tekrar baştan başlatayım ya.
Bekle. Bekle bekle. Ha aldım. Aldım. Gel. Dur tap.
Oğlum beni öldürüyorlar.
Lan ay, geri attım, geri attım, geri.
<laughs> Oğlum, çok güzel video çıkardı aslında.
Oğlum bu ne lan? Gel lan.
Başlasaydı.
Gel, yok yok yok. Bence iyi böyle. Baş, baş, başlarız şimdi, bekle.
<chuckles>
Ha. Şimdi baş, şimdi başlanabilir işte.
Başlatmadım.
Arkadaşlar az önce gördüğünüz ne oldu bilmiyorum. Bir anda oyuna başladık, bir anda bize saldırdılar. Yeni bir seriye başlıyoruz. Arkadaşlarla oynayabileceğiniz ücretsiz oyunlar serisi olacak bu. Ve ilk videomun konuğu İlhami. Blazing Sails videosuna tanıdığınız İlhami. Benim yurt arkadaşım. O da arkadaşım değildi. Yurt arkadaşımdı sadece. Neyse, çok fazla geçme uzatmadan videoya geçelim. Az önce gördüğünüz oyunda neler yaşadığımızı. Ve bu arada videoya geçmeden önce diyeceğim, geçtik ki videoya, çok oldu videoya geçelim. Ne ben çok uzatıyorum lafı, neyse boşver. Ee, videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz ve başka bu kadar.
Bu kadar.
İlhami orada mısın? Galiba mikrofonu kapattı şu an. İlhami hoş geldin. Hala duymuyor. Orada mısın? Orada mısın? Yok arkadaşlar duymuyor. Ben gidiyorum. Bana bana cevap vermiyor.
Hoş geldin Barış, nasılsın?
Hoş bulduk İlhami. Yalnız bıraktın beni.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Demekten beri kendi kendime konuşuyorum ya. Bir türlü gelmedin ya. Sen de hoş geldin.
Geldim geldim. Hoş buldum, hoş buldum.
Hoş geldin. Hoş buldum. Bak benim.
Hadi şu ineği keselim.
Gel gel. Bunu gel. Ha zombi. Yok ejderha.
Lan zombi.
Ejderha. Ha ejderha.
Ejderha. Geber lan.
Bunlardan et çıkmıyor mu lan? Ejderha eti.
Çıkmıyor. Para çıkmıyor. Bu arada canımız az olması sebebi bize zombiler saldırdı.
Ha.
Videoya bir türlü giremedik.
Allah.
Biz de isterseniz ki bir an önce videoya girelim.
Ha ha gel gel gel. Gel gel buraya. Allah. Zom zom zombili ejderha.
Ölmeden şunu öldürebilirsem. Oo, bayağı kötü vurdu.
Gel gel, ben öldürdüm bunları ya. Şimdi ben de bende et var.
Öldürdün mü? Şuradan elma alayım.
Eti çiğ yiyebiliyor muyuz?
Bildiğim kadarıyla yiyebiliyoruz.
Yiyebiliyormuşuz dedim zaten.
Ama pişirsek daha iyi olur. Bu arada craft falan yapacağız. Masa falan yapacağız.
O iyi. Ben canım craft yapıyoruz değil mi bunda?
Bak ben buraya koydum.
Neyse canın yoksa şey verim, meyve verim, mantar mantar var.
Aynen craft. Yok, iki tane elmam var.
Valla ben mantarları yiyorum da inşallah zehirli değildir ha. Ha gece oluyor. İlhami, İlhami gece oluyor.
Aa, geç oluyor.
Baltam al.
Merhabalar.
Ay aha ananı avradı gel.
Aha geldi.
Geldi vallahi geldi.
Geldi.
Geldi. Git. Oha lan oha.
Lan balta atıyor bir de uzağa.
Oha ananı avradını lan. Kaç lan.
Ölmedin değil mi?
Ö- ölüyorum illa mi? İlla mi ölüyorum.
Ben de kaçıyorum.
Staminam yok, kaçamıyorum. Adamlar kemik bir fırlatıyor. Oha. Bu ne oğlum ya? Biz ilk gün biz biz ilk günden ölüyoruz oğlum, bu ne?
Vurmayın oğlum bana.
Ay.
Oyun biraz zor. Daha, daha önce de söylemiştim. Bu oyun biraz zor.
Biz biz ilk günü tamamlayamıyoruz bile. Dedik
Dur senin şeyin neredeydi? Cenazen.
ben dümdüz git. Craft'ın orada bir yerdeydi. Craft'ın az ilerisindeydi. Oha.
Şu an ölmemek için çabalıyorum ben.
Hı. Bak orada ejderha geziyor.
Kardeşim parlayan sensin.
Allah parlıyor muyum bilmiyorum. Demek ki cennete gittim.
Ha vurmayın.
Şu an oha bende bayağı kasıyor.
Aha! Vurmayın. Lan vurmayın. Sıfırdan başlayacağız geri.
Oyun bitti bu kadar. <laughs> Bizi izlediğiniz için bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Oyun bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Abone olmayı unutmayın. Neyse neyse hadi diğer, hemen hemen hızlıca kurak diğerini kur. Hemen hızlıca kur diğerini. Bu neydi oğlum ya?
Tekrardan çağırıyorsun.
Bu neydi oğlum böyle?
Çok saçma oldu.
Yani e, yani çok farklı çok farklı bir şey yaşadık ya.
Oyuna davet ettim geri.
Burak hoş geldiniz.
Tekrardan Mucu'ya hoş geldiniz. Sıfırıncı gündeyiz.
<laughs> Bu sefer yok.
Hayır, kesinlikle ölmedik.
Kesinlikle ölmedik oğlum. Ayıp, öyle bir şey olur mu ya?
Öyle bir şey olamaz. İyi, en azından gündüz başlattı.
Neyse. Allah'tan.
Öğlen vaktiymiş aynen.
Bu da Minecraft gibi bir oyun galiba. Galiba diyorum. Ona benziyor baksana. Craft mantığı var.
Ona benziyor. Ha bak bu arada şurayı da göstereyim sana. Burada işte challenge'lar falan oluyor.
Bekle geliyorum. Ne challenge'ı?
İşte o yaratıklar çıkıyordu ya.
Ha.
Buna basınca da çıkıyor o yaratıklar.
Pislik yapacağım. Pandik. Lan.
Bak.
Aa çıktı. Niye çağırdın?
Aha çıkıyormuş.
Oğlum ben mi yaptım?
Aa, öldürecek bizi.
Kaç. Oğlum o ne lan? Orada da var.
Aa, ona Barış yardım mı etsen acaba?
O ne? Aa, ateş yakmış biri burada. Ha geliyorum lan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Ne alaka lan? Hani adamlar iki tek alıyor bana.
Öldürdüm birini, geliyor. Geri çekil, geri çekil.
Yok aldım aldım.
Kaç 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 kaç. Geldim. Buğdumuz da var.
Damn, Daniel.
Tamamdır. Biraz ağaç kesmek için işime yarar bu.
Oğlum burada birileri var. Bize saldırmıyor. E gel köyü ya gel gel köyü yağmalıyak gel boş ver.
Aynen.
Oha. Bir sürü bir şey vardı.
Ateş yanıyor burada.
He dedim ya ateş yanıyor diye sen orada. Neyse en azından orada direkt şey de var.
Burada ne et pişer ha.
Oha chest, chest buldum lan.
Chest'lerde güzel şeyler oluyor.
Ha balta buldum valla.
Baltayı kendimiz de yapabiliyoruz da güzel.
Ya oğlum beleşe çık en azından beleşe bulduk. Daha ne istiyorsun işte beleşe balta.
Beleşçiyiz biz, beleşçi.
Ha gel. Burada bir soru işareti var. O ne?
Elmamı yiye yiye geliyorum sana.
Vallahi ben de elma yemem lazım. Canım bayağı az.
Hop. Alamadım. Tüh.
Bu sefer ben aldım bak. Blazing Seas'tan hatırla. Mürettebatım kaptan kim oluyor?
Bizim mürettebat solda yazıyor zaten.
Ya şey ya. Tren kim olacak? Lan silahımı ver.
Ne kim olacak?
Aa, aa. Önümden silah alıp gidiyordun.
Evet evet. Arkadaşlar izlemediyseniz sağ yukarıda şu anda iyi işaretine çıktı.
Ben koyarım buraya yani.
Müzik sayısı da izleyin. Aa bak gemi.
Toparım.
Bu gemiyi tamir edip gitmemiz gerekiyor. Asıl görevimiz buydu yanlış hatırlamıyorsam.
Hadi. Ya hadi hadi gidelim o zaman bugün. Oha oha arkana bak lan.
Ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun.
Ne var?
Ejderha ondan sonra aynı insanoğluna benzer ejderha gördüm ondan sonra.
Dev var.
Aa golem. Taş golem.
Ben de golem yok yok.
Saldıralım mı?
Clash Royale mi oynuyoruz oğlum? Bu ne golem mi?
<laughs>
Gel. Ya şu an boş ver onları gel.
Lan geliyorlar ama.
Gelsin biz gemiye gideceğiz gel.
Arkamızdalar.
iki yüz altın üstü oha.
İşte bunları öldürerek altın kazanıyorsun.
Oğlum. Neyse gemiye bir çıkak da.
Hop. Çıktım gemideyim.
Ben burada merdiven yaptım oğlum sana.
Ne istiyor? on wood istiyor. on beşte rock istiyor. on beş taş. on tane de şey istiyor işte. Odun istiyor.
Taş var bende yirmi üç tane.
Iron bar yapmamız gerekiyor.
Taş var bende.
Yapılır.
yirmi üç tane var. Ay.
Ah güzel bir şey buldum. Ben okuyunca sen de şey yapabiliyor musun?
Anan. Oha. Golem.
Nasıl okunuyordu bu? Nasıl yapıldığını unuttum neyse.
Zıplama yok mu oğlum? Bu ne? Zıplama yok mu bunun?
Golem geldi. Lan golem vurma.
Tamam.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Buradan altını da alayım. Al.
Gel öyle.
Bana saldırıyor.
Fırlatamıyor muyum? Ben bunu fırlatamıyor muyum ya? Elinde mızrak gibi, elinde mızrak gibi bir şey var.
Yok. Valla ben baltayla dalıyorum şu anda. Sen hasar vermiyorsun. Ha şimdi verdim.
Geber lan. Veganlar diyor ne oluyor? Ben veganım, et yemem.
Bak biz de kaburga dolması yiyoruz. <laughs>
Bak.
Şimdi veganlara bir şey diyemeyeceğim.
Bak. Şey.
Çok fazlalar.
Biz de kaburga dol şey şey.
Severiz veganları.
Biz de kaburga dolması yiyoruz.
Şu ateşte şey yapabiliyor muyuz? Yok.
Pişmiyor mu?
Tamam buraya bir masa kuralım.
Neden?
Oh bedava chest.
Neden daha rahat keser? Bir şey yok içinde. Oha! Ulan!
Ne oluyor lan?
Lan oğlum.
Saldırma lan.
Köylüler bana saldırıyor.
Galiba malzemelerini çaldığım için.
Hayır. Onlara vurduğum, yanlışlıkla vurdum.
Oğlum bana niye dalıyorlar o zaman? Sa- sana saldırsın hepsi.
Kanka beraber kanka beraber kardeş. Yapma yapma. Öldün mü? Yok. Ölmedim. Ben ölmem. Bir ölüyorum. Evet.
Tamam ölmedim. Şimdi ne yapacağız?
Kardeş.
Furnace on beş tane rock.
Furnace'dan önce pickaxe yapmam lazım.
Ya bak. Kö köylü milletin efendisidir diyoruz ama siz efendim efendi değilsiniz ya.
Ya şimdi adamlara dalmışsın ama.
Allah. O ben dalmadım. Geldiler bana daldılar. Yani yanlışlıkla vurmuş olabilirim sadece.
Ya, kesinlikle yanlışlıkla vurdum.
Orada odun odun kırıyordum. Geldiler bir, bir ara toplandılar bana. Yani benim suçum yok hakim bey. Burada renkli bir şey var lan. Mantar var. Ne bu?
Oh, oh, oh. Açsan yemek verebilirim bu arada.
Oo. Yok yok yeme yemeklerim var ya. Ya büyük ihtimalle bu mor olan
Bu ağaçları kesemiyoruz.
hangisini?
Şu fir miydi? Bir miydi ismi? Fir aynen. Bunları kesemiyoruz.
Bundan farklı balta lazım.
Aynen. Daha üst model.
Ne verdi lan bu bana?
Aynen.
Ya da biz şu an küçükleri bir keselim. İlkini bir, ilkini bir çıkartalım da.
İlk önce çıkartalım olur.
Bundan sonra gerisi Allah kerim. Az inek kesmemiz lazım burada ya.
Ha bak şuradan şey yapabiliyoruz kendimizi. Yani kendimizi değil de arkadaşlarımızı. Canlandırabiliyoruz.
Ha oydu o zaman sürekli. Arkamdalar şu an geliyorlar.
Geldim. Al sana. Kafasına kafasına. Oha bir daha gelmiş. Senin can az bu arada.
Biz on
Dikkat et.
Biz ev yapamıyor muyuz ya, bu ne? Gel gel geri kal.
Yapabiliyoruz.
Biz ev niye yapmıyoruz? Gel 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 gel.
Allah ön, önceliğimiz ev olmadı şu anda.
Bekle.
<laughs> Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ama istersen sabah yapabiliriz.
Daldık orada lan. Yapalım, acil yapmamız lazım. Çünkü ölmesek yapalım.
Geber lan. Olur. Nerede lan bu?
Ölme, ölmesek yapmamız lazım.
Tek güzel vuruyorum etrafa. Birbirimize vuramıyorduk değil mi? O açık değildi.
Yok yok. Kapalı kapalı. Oğlum birbirimize vur, vurma açık kalsa biz direkt ölürüz zaten ki.
<laughs> Birbirimizi öldürürüz.
Hmm. Bize ne? Biliyorsunuz bin dokuz yüz altmış bir.
He, aa, o ikinci gün iyi. Bunlar yanmıyor mu güneş çıkınca ya Minecraft'taki zombiler gibi?
Yok. Öyle olsa iyi olurdu.
Keşke öyle olsaydı ya. Ne ya?
Ha şimdi şey yapacağım.
Ev, ev kulübe yapalım hemen.
Evde yapabiliriz olur bak. Ben sana şöyle duvar atayım bak gel.
Ne gerekiyor ev için?
Şuraya duvar attım.
At var, geliyorum.
Sonra zemin attım. Bunları kullanabilirsin bak buradalar.
Ben bunu nasıl yapıyorum o evi? Yine şeyden mi, çalışma masasından mı yapıyorum?
Yok. Al eline odunu. Alt kısma getir. Odunu al. Öyle yapabiliyorsun diye biliyorum. Daha önce hiç ev yapmadığım için.
Öyle mi?
Aha, zemin koymuşsun bak. İşte bunları koya koya yapıştır. Ben biraz taş keseyim şey yapalım.
Eşit, eşit olmuyor lan, bu ne?
Adı neydi onun? Furnace yapalım. Türkçesini unuttum furnace'ın.
Oğlum bu nasıl ev lan oldu? Bu nasıl ev oldu lan böyle?
Arkadaşlar Türkçesini bilen yazsın yorumlara.
Bence mükemmel.
Benim şu an aklıma gelmedi.
Bunu çeviremiyor muyum ben ya? Ha re.
Ha fırın fırın.
Oğlum.
Fırın yapmamız gerekiyor. Şimdi geldi aklıma. Bu arada açım.
Aç.
Üzerimde yemek var mıydı? Vardı güzel.
Oğlum bitti. Bunlar bir daha nasıl yapıyoruz?
Ekmek yiyeyim biraz.
E bakayım. Station. Burayı tamam bu büyük. Şu an küçük bir ev yapıyorum sadece ben ya.
O şeyden yapmaya devam et ya. Adı neydi? Masadan yapmaya devam edebiliyorsun.
Tamam, tamam öğrendim ya, sıkıntı yok. Çok büyük bir ev yapmıyorum o zaman ben ya.
Büyük bir ev yapmana gerek yok.
Başımıza sokacak yer olsun yeter.
Aynen öyle. Tamam bir tane furnace yaptım.
Geri şey yapamıyor muyuz? Yıkamıyor muyuz ya onları?
Dene bakayım belki yıkabilirsin.
Buradan kömürü koyalım. Ha bu metal için. Furnace.
Hayır, yanlış yere gitti.
Şöyle yapsam. Bu kötü oldu.
Kırabiliyormuşuz iyi.
Neyse.
Neden kırabilmemiz çok iyi bir şey ya.
Furnace değilmiş yapacağım şey o zaman. Bunlardan birinden yemek yapıyorduk ama hangisi? Lan üzerime niye alamadım? O zaman bu. Aynen. Bir yemeğe koyalım. Sonra biraz odun koyayım.
Sandığın içinden geçti lan bu. Ne alaka?
Sana et getireceğim.
Yanlış koydum, yanlış koydum. Abi.
Sana et getireceğim. Et yiyeceğiz.
Renginiz ha?
Türkiye'de yapamadığımız bir şey. Biraz pahalı. Bayağı pahalı.
Aga.
Aga be.
Biraz, biraz mı? Biraz mı?
Maalesef çok pahalı.
Ete hakaret olur ya biraz.
Et için.
Bu anam için, bu babam için.
Ah pişirdim eti. Buradan beş tane et daha.
Bence bir şey değil mi? Mükemmel bir ev oldu. Yani,
Mükemmel bir atlayış.
yani bu mimari yapıyı kimse yapamaz abi diyeyim sana. Selim Bey sade olsun.
Oh, bu ne ya? Evin içinde niye chest var?
Oğlum o bir şey nasıl diyeyim sana, e, bir tasarım.
Açayım da alayım. Bunu kırabiliyorduk galiba chest'i.
O bir ses kırılmıyor galiba ya.
Kırılmıyor mu? Ben chest'e deneyeceğim. Yok kırılmıyor.
Selim Bey.
Selim Bey sade olsun. O adamın sözünü de dinlemedi ya. Kulak arkası etti.
Lan.
Ha iki tane daha zemin buldum. Kapı nerede?
Hı, kapı burada kanka.
Ha, buradayım, buradayım tamam.
Bak.
Al iki zemin daha atayım ben sana. Attım evin içine. Aa saldırmaya geldi.
Ananı avradını.
Saldırıyorlar şu anda.
Ana bu ev, evde mi saldırıyor bunlar?
Aha. Her şeye.
Lan siz kim siz kim köpek lan? Ananı avradını.
Gel lan buraya. Sen ölüyorsun bu arada.
Ana, ben ölüyorum, ben gidiyorum.
Biraz yemek mi bir şey ye. Yoksa vereyim.
Var var bir tane etim var. Oğlum bunlar eve saldırıyor, böyle bir şey olabilir mi ya? Ananı avradını.
Maalesef. Gel lan bana gel. Bu arada iyi bir silah yapmamız gerekiyor.
Ya pizza yapmamız lazım çünkü böyle olmaz.
Böyle biraz can doldurayım.
Oğlum kurt mu lan? Bu nasıl saldırıyor oğlum?
Can dolduruyor. Oğlum bana golem saldırıyor şu anda.
Sen kim köpek?
Al sana. Geldim yardıma, geldim yardıma.
Oha. Oğlum, oğlum ışınlandı lan bu.
Siz kimsiniz lan? Ha? Öldürüyorlar. Öldürüyorlar. Ulan vurmayın lan. Vurmayın lan. Hayda ben ölüyorum. Kaçıyorum valla.
Ben de öleceğim.
Buradan pişmiş etimi yiyeyim. Oh. Kendime geldim.
Bunları uzaklaştırmak için ne yapmamız gerekiyor bizim? Allah ha.
Her gün geliyorlar.
üç günü tamamladık Allah'tan lan.
Git lan.
<laughs> Büyük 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 bir başarı bu bence bu.
Git lan buradan. Büyük başarı. O değil de golemi falan evden uzaklaştırmak gerekiyor. Hala saldırıyor galiba. Ha yok saldırmıyorlar.
Bak kapımı kır.
Saldırıyor. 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 Senin canın az.
Saldırıyorsan.
Kaç. Senin canın az. Oo benim de canım az.
Sen de canınız oğlum.
Benim de canım az.
Golemin canı az.
Neyse şu, şu renkliden çakayım bir tane. Can vermiyor muydu ya bu renkli? Heh.
Geber lan. Adam, adama bak sen ya.
Ölün lan. Ölün lan.
Oğlum. Şey bitirek. Evi nasıl biz evi nasıl güçlendireceğiz?
Ok vardı galiba. Hiç o kadar ilerlemedim biliyor musun?
Bir sürü şey var.
Oyunda en fazla yaşayabildiğim gün sayısı beş miydi neydi herhalde, öyle bir şeydi.
O kadar diyor ne? O kadar mı zor lan?
Evet biraz zordu.
Biraz mı? Bence biraz ağır şey tap.
Beni bir ara zombi zannettim. <laughs> Bak şurada yemek var bu arada.
Tamam. Bir tane yeter ya. Bakayım. Yiyeceksin ha, burada var.
Ee, şey et vermişsin sen bana. Pişmemiş.
Yo ben de ha.
Neyse pişiriyorum şu anda ben onları.
Verin mi?
Diyor ya aldım.
Ben demek ki pişmiş aldım, pişmemiş koydum.
Aynen <laughs> pişmemişi bana verdin.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Olur bağlı böyle ufak tefek hatalar.
Gel. Eti pişirip yiyip ne yapacaksın sanki? Boşa çiğ.
Aynen ya. Çiğ yemeliyiz önceden.
Hı. Bu evi nasıl güçlendireceğiz?
Eti pişirince elimize ne geçiyor?
Oğlum bunda başka bir şey yok mu lan? Çok az şey var bunda. Üre- üretmek için.
Üretmek için başka bilmiyorum ki. Dur bakalım şurada masa var. Anvil geldi. Ne işe yaradığını bilmiyorum. He, bak kılıç mılıç geldi bu arada. Altından kılıç yapabiliyorsun.
Neredesin? Nasıl yapıyorsun? Ha şey mi geldin?
Kendine bir tane kılıç.
Armor falan.
Örs ekledim. Gelin lan. Şimdi gelin.
Demir gerekiyor lan. Bir tane demir nereden bulacağız oğlum biz?
Demir mi? Demir bar mı?
Demir Iron bar diyor aynen.
Demir bar. Al ben beş tane attım sana.
Nereden buldun lan sen onu? Ananı avradın.
Taş, bak taş kırıyorsun.
Ya git.
İçine demir çıkıyor. Burada da pişiriyorsun demir.
Nerede pişiriyorum lan?
Altından yap. Al bak altın atayım ben sana.
Bende de
Attım bak yerde altın bar var.
hani
Arkanda. Üzerine geçmiştir ya. Bak bakayım taptan.
ha, almışım. Yine alamıyorum. Niye? Ha demir şey tahta diyor. Tamam aldım, bekle aldım.
Et ol et.
Demir.
Neyse marka vermeyeyim şimdi. Markalar sıkıntılı oluyor. Var ya hani şu güzel e, eti olan adı neydi?
Hangisini oğlum?
E, burgeri olan hamburgeri falan. Bir ara gidip yemek lazım.
Yukarıdaki şeyler, onları nasıl kullanıyoruz? Sağ yukarıda şeyler var.
Onlar bize ekstradan özellik katıyor. Onları kullanmıyorsun.
Ana
Ama onlar pasif yani.
ana buldozer geldi.
Bende de buldozer var.
O ne işe yarıyor?
Ne işe yarıyormuş? Bir dakika saldırı altındayız. Kendine kılıç yaptıydın değil mi?
Altını yaptım.
Oo çok kötü vuruyor lan bunlar.
Yaptım yaptım.
Et falan yok mu? Üzerinde hiçbir şey yok mu? Bunu direkt yiyemiyor muyum? Oğlum bizim canımız çok az. Sen şeyi açmışsın. Ben de diyorum bunlar niye bizi çok kötü saldırıyor.
Ee, ama akşam da oldu kanka. Onlar da ayrıca geldi.
Olabilir. Oo, ateş tükürüyor.
Oha.
Benim canım yok.
Kaç lan?
Ben öldüm.
Öldün mü?
Öldüm vallahi. Ha, öldüm.
Seni ben nasıl kaldıracağım?
Mezarıma gidip kaldıracağım beni. Evin etrafında bir yerdeydim zaten. Öyle pek uzakta değildim. Ha kaldırdın zaten. Tamam. Lan saldırmayın.
Bak.
Gene saldırıyorlar.
Gittim yirmi altın verdim.
Kral.
Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl. Ya ibne alev atıyor ya.
Hı, alev atıyor.
Ekmek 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 ekmek. Tek
Neredesin geldim. Oğlum siz kimsiniz lan? Oho.
tek tek gelin lan. Tek tek gelin lan.
Çok kötü vuruyorlar. Dördüncü gündeyiz. Dört gündür hayattayız.
Alev atan gel lan buraya.
Öldür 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 öldür.
Öldü o. Oğlum çok kötü vuruyor. Canın içinden geçiyor.
Oğlum benlik bu kadar, bence uzun bir video oldu. Bunu daha keseceğiz. Bence bir şey mi?
Tamam burada kalalım.
Burada yeter bence, devamı gelmesi istiyorsa gelecekse arkadaşlar.
Ama işte burada kayıt alamıyoruz.
Yok dur.
<laughs> Tekrar en baştan başlıyor.
Ciddi misin sen?
Vallahi öyle bir oyun bu.
Aa, oğlum ne anlamı kaldı? Neyse ya, ufak bir şeydi zaten ya.
Neyse ufak bir seriydi arkadaşlar. Bunun devamı gelmeyebilir muhtemelen.
Heh. Yani devamı şöyle gelir.
Tekrar en baştan başlayacağız.
He, devamı devamı şöyle gelir. Her seferinde
Çok fazla beğeni olur ve abone gelirse izlenmeler de iyi olur.
her seferinde her seferinde yeniden başlarız.
Olur.
Böyle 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 yani anca öyle olur. Neyse arkadaşlar, bence eğlenceliydi.
Arkadaşlar devamının gelmesini istiyorsanız bu arada videoyu beğenin. Kanallarımıza abone olun.
Ya beğenmezlerse gelmez zaten, Allah Allah. Beğenecekler ama bunlar, eminim.
Yani çok şey konuşmuyorum da evet sizi seviyoruz arkadaşlar.
Gör, İlham tam beni görmüyor da ben e, boş ver. <laughs> Bekle bekle bekle.
Şu an işaret çekiyor galiba.
Yok ben öyle bir insan değilim aslında. Neredesin İlhami? Nerede? Baksana İlhami'nin canına bak. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız böyle, hatta bu seri devam edecek. İlhami ile çekerim. Başka bir arkadaşımla çekerim, artık bilemiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İlhami sen de kendine iyi bak. Yani biz birazdan bir daha konuşacağız zaten.
<laughs> Aynen yani. Haydi görüşürüz millet.
Oğlum ben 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 çok uzatıyorum lan, niye bilmiyorum.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.